Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yatırım tavsiyesi vermeden birlikte piyasayı hızlıca inceleyeceğiz. Ardından sizlere de kendi yatırım yaptığım altcoin'leri analiz edeceğim. Birlikte bakacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin bugün hızlı bir yükseliş yaptı. Şu an itibariyle 60.190 dolar civarında işlem görüyor. Üzerindeki yükselen kanalın direnci olan 61.400 dolar civarında bir direnci olduğunu görüyoruz. Burayı kırabilir ama kıramadığı takdirde tekrar 58.000 dolar destek olmuş görünüyor. 58.000 dolar üzerinde tekrar bu şekilde aşağı yukarı hareketlere tekrar kendini kanal içerisinde yukarı doğru atabilir. Bunu takip etmekte fayda var. Hemen hızlıca Bitcoin dominansına baktığımız zaman da Bitcoin dominansının biraz yükseldikten sonra düştüğünü görüyoruz. 62.91 seviyelerinden şu an itibariyle 62.44 seviyelerine kadar geri çekildi. Buradaki destek noktası 62.25. Dominansın düşmesi altcoin'ler için önemli. Buradaki düşüş altcoin'leri hareketlendirecektir. Bunu da buradan bu şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca altcoin'lerin market hacmine bakalım. Altcoin'lerin market hacmi oldukça sevindirici. 674 milyar dolara çıktığını görüyoruz. Bu daha da yükselecektir umarım. Benim beklentim 1 trilyon dolar. Bu civara geldiği zaman zaten altcoin'ler ciddi anlamda fiyatlanacaktır. Elinize aldığınız her coin'de ciddi anlamda fiyat olduğunu göreceksiniz. O günlerde gelecektir. Ben umutluyum. Bekliyoruz. Sabırlı olmak lazım. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen Amerikan dolar endeksine baktığımız zaman da Amerikan dolar endeksinde bir miktar düşüş olduğunu ve artık bu noktada şu an 91 bandında olduğunu görüyoruz. Dolar endeksinin düşmesi borsalar ve kripto paralar anlamında oldukça önemli. Şimdi sizlere kendi yatırım yaptığım altcoin'lerden başlayacağım. Birincisi Mondra Doğa arkadaşlar. Mondra Doğa 297. sırada. DeFi projesi Doğa'nın kendi ağını kullanıyor. DOT destekli. Piyasadaki arzı 267 milyon adet. Şu an itibariyle 0.44 dolardan işlem görüyor. Oldukça önü açık olduğunu düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Uzun vadeli düşünüyorum. Ben bu coin'i aldım. Belki 2 ay, belki 3 ay bekleteceğim arkadaşlar. Al satta çok fazla girmiyorum. Uzun vadeci düşünüyorum. Hemen bununla ilgili piyasasına baktığımız zaman da 4 saatlik bazlı inceleme yapıyorum genellikle. Ben çok kısa zaman aralığında inceleme yapmıyorum. Şu an itibariyle Kısaltılmış OM arkadaşlar. OM'un 0.45 centten işlem yaptığını bu şekilde görüyoruz. Bunun önündeki ilk direnç 0.46, peşinden hızlıca 0.51 ve direkt 0.58 dolara kadar hızlıca yükseleceğini bekliyorum şu birkaç hafta içerisinde. Eğer 0.58 doları geçtiği takdirde önünde hiçbir direnç yok. Hızlı bir şekilde 0.77, hatta anında hızlı bir şekilde 1 dolarlar göreceğini düşünüyorum. Benim beklentim bu yönde. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama benim beklentim bu yönde. Adet anlamında çok az. Altyapısı oldukça sağlam. O yüzden benim beklentim yüksek arkadaşlar. Bu nedenle benim burada yatırımım bir miktar var. Yatırım tavsiyesi vermeden sizlere değerlendirebilirsiniz. Diğer coin'ime geçiyorum. Diğer coin'im ise arkadaşlar AAVE. AAVE şu an itibariyle 410 dolardan işlem görüyor. Market sıralamasında 18. sırada. 12 milyon adet dolaşan arzı var. Piyasada %78'i dolaşımda. Bu coin'in de DeFi projesi oldu. Doğan'ın desteklediğini görüyorum. Bunun da ileride ciddi anlamda daha da daha da yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü bu 1,5 ay önce 70 dolarlardayken şu 580 dolara kadar çıkmıştı. Şu an 410 dolarda. Bu coin'in bu kalitesiyle, bu adetiyle yani 3 haneli rakamlara çok rahat ulaşacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Hemen piyasasına baktığımız zaman arkadaşlar AAVE 4 saatlik bazda kendini çok hızlı bir şekilde toparlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle daha kısa zaman aralığında bakacağım, bir şey göstermek istiyorum size. 15 dakikalıkta baktığım zaman 50 günlük ortalamanın 200 günlüğü yukarı doğru kesmeye başladığını görüyoruz ve buna bağlı olarak da zaten yükseliş gelmiş. Bunlar da zaten 1 saatlikte de yaklaşmış olması gerekiyor. Bir miktar sonra 1 saatlikte de yükselecektir. Buna bağlı olarak da şu hareketin daha da yükseleceğini düşünebilirsiniz. Bitcoin'in tabii ki ters hareketi olmazsa ve dominansının da çok ciddi yükselmemesi durumunda bunun hareketi hızlıca devam edeceğini düşünüyorum. 4 saatlikte de zaten gördüğünüz gibi yukarı doğru sert bir şekilde 50 günlük ortalama baş vermiş. Bu da yükseleceğini olduğuna dair bir sinyal vermektedir. RSI aşırı alım noktalarına atmış. Stok RSI oldukça sert bir şekilde kendini yukarı atmış. Bunun hareketinin daha da devam edeceğini düşünüyorum dostlar. Hemen peşinden Bollinger Bandı'na baktığımız zaman da Bollinger Bandı'nın aşırı alım noktalarına doğru yaklaştığını görüyorum. Peşinden de hemen Chimoku bulutuna baktığımız zaman da bakın burada 1 saat 4 saatlik mumda bir mum kapanışı yapmış. İkinci mum kapanışı da bulutun üstüne kapatması durumunda arkadaşlar ilk hedefi kafadan direkt 472 dolar. Bunu kırması durumunda da hızlıca Fibonacci bandımıza göre 582 dolara çok rahat hızlı bir şekilde çıkacaktır. Bu da benim ileride yatırım, ileride büyük beklenti içerisinde olduğum coinlerden bir tanesi. O yüzden de benim buna yatırımım var arkadaşlar. Diğer coin'ime geçiyorum hemen. Diğer altcoin'im benim yatırım yaptığım Ontoloji arkadaşlar. Kısaltılmış ONT olarak yazılıyor. CoinMarket'te 82. sırada. Şu an 1.13 dolardan işlem yaptığını görüyoruz. 807 milyon adet piyasada dolaşan arzı var. 1.40, 1.50, 1.56 dolarları görmüştü. O Bitcoin'in önceki haftaki sert düşüşünde bu da nasibini aldığı için biraz düştü ama hala tam anlamıyla fiyatlandığını düşünmüyorum. Bunun bir 10x'e kadar yolu var. Çünkü tüm zamanların en yüksek fiyatı 10 doları görmüştü. Yani bunun da 10x daha yükselme potansiyeli var. Hemen grafiğine baktığımız zaman da arkadaşlar 4 saatlik bazda baktığımız zaman şunu göstermek istiyorum size. Bir çanak kulp formasyonu var. Çanak kulp formasyonundaki şey nedir arkadaşlar? Bize neyi anlatır? Bu çanak yüksekliği kadar yükseliş bunda beklenir arkadaşlar. 4 saatlik bazda. Şöyle yapayım ben size. Hemen buradan aşağı doğru bunu çektiğinizi düşünün. Bu çanak derinliği kadar da yükseliş beklenir arkadaşlar. Yani şurada bu an. Yani bunun hızlı bir şekilde 1.72'leri çok rahat görebilecek potansiyeli var. Ben bu yüzden zaten yatırımım var. Uzun vadede ben bunda bir 10 dolar çok rahat bekliyorum. Yatırımda al sat yapmıyorum zaten uzun vadede. Bunu da bekletiyorum elimde. Bundan da iyi bir beklentim var. Sizler de bunu kendi analizlerinizi yaparak değerlendirebilirsiniz. Kısa vadede al sat yapan arkadaşlar için bilemem ama uzun vade için belki bir ay belki iki ay çok ciddi 10x potansiyel olan coinlerden bir tanesi. Bunda da yatırımın bir miktar var arkadaşlar. Yine yatırım tavsiyesi vermeden tekrar hatırlatayım. Bakın 50 günlük ortalamada da 50 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamayı burada kestiğini görüyorum. Biraz daha büyüteyim sizler için. Çok daha gösterebilmek için. Yani bu mavi çizgimiz kırmızı yukarı doğru kesmeye başlamış. Bu da güzel bir haber çünkü yükselişin sinyallerini veren indikatörlerden bir tanesi. Hemen Bollinger bandına da bakayım. Bollinger bandındaki pozisyonumuz nedir? Bollinger bandında da arkadaşlar aşırı alım noktasına kadar çıkmış. Şu an için biraz ortalarda ama bu iyi bir durum. Çünkü alım yaptığım diğer altcoin'den bahsedeceğim. Arkadaşlar diğer yatırım yaptığım altcoin'im Stellar. XLM kısaltmasıyla yazılıyor. Market Cap'te 13. sırada. Piyasadaki şu an an itibariyle piyasa değeri 0.40 centlerde. Piyasadaki dolaşan arzı 22 milyar adet. Piyasada %45'i dolaşımda.
Proje olarak da oldukça kaliteli, altyapısı oldukça sağlam bir coinlerden. Hemen piyasasına da baktığımız zaman 4 saatlik bazda bir daralan üçgeni kırdığını görüyorum. Yani bu kırılımın üzerine kendisini atmış. Bunun üzerine kademe olarak da bu Fibonacci'deki destek nokta, direnç noktaları olan 0.43, 0.46, 0.50 kademe olarak eğer Bitcoin'de ters bir hareket olmadığı takdirde kademe olarak bunları zorlayarak yükseleceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Hemen Bollinger Bandı'ndan da bakalım. Şunu kaldırayım arkadaşlar sizler için hızlıca. Bollinger Bandı'da şu an orta noktanın biraz üstünde olduğunu görüyorum. Yani bu da üste yakın olması benim yüksek değerleneceğini düşündüğüm izlenim yaratıyor. RSI'ye baktığımız zaman da Stok RSI sert bir şekilde kendini aşırı alım noktalarına atmış. RSI kendini yüksek aşırı alım noktalarına atmış. Bu da beklentimi giderek benim artırıyor. Hemen hızlıca Chimoku'ya baktığımız zaman da 4 saatlik Chimoku bulutu oldukça incelmiş zaten. Şu an alt noktasını zorluyor. Burayı kırması durumunda kendini üstüne atması durumunda arkadaşlar daha da sert hareketler yapacaktır. Hemen bir günlüğüne bakalım. Bir günlükte şu an kararsız bölgede gözüküyor bir günlük Chimoku bulutu içerisinde. İlk hedefi bulutun üst noktası olacaktır. Bulutun üst noktasını kırması durumunda da arkadaşlar zaten zirvesini zorlamaya başlayacağını düşünüyorum. Coinlerden bir tanesi. Bunun da önü oldukça açık olduğunu düşünüyorum. Altyapısı sağlam, projesi sağlam. O yüzden yatırım buna da bir miktar var. Şimdi size diğer altcoin'imden bahsedeceğim. Arkadaşlar diğer bir altcoin'lerin yatırım yaptığım coinlerden Solana. Kısacası Sol olarak yazıyor. Şu an 15 dolar civarında işlem yapıldığını görüyorsunuz. 267 milyon adet piyasada dolaşan arzı var. Hemen piyasasına baktığımız zaman da Ocak ayında zaten bu 1 dolar civarındaydı arkadaşlar. 1 dolar. Yani şu aradan geçen 3 ayda 15 dolar yapması demek 15 kat yükselmesi anlamına geliyor. Sol'un altyapısı güçlü, projeleri güçlü. Bu yüzden de bunu ileride daha da yükseleceğini, daha da değerleneceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi olduğu için yatırımı bunda da mevcut. Şu an önündeki 15 dolar 15.91 direncini kırdığı takdirde direkt 18 dolara kendini atacaktır. Zaten bu da en zirvesi, şu ana kadarki en yüksek, yüksek zirvesi. Bunu kırması durumunda önü daha da hızlı, hızlı açılacaktır. 24 dolarlar peşinden de arkadaşlar 34 dolarlara kadar kendini atabilecek potansiyele sahip olduğunu düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Günlük bazda bakıyorum şu an için. Günlük bazda bulutun oldukça kendini üst noktasına atmış durumda. Hemen şeyi boşaltayım.
Ortalamasına bakmak istiyorum arkadaşlar. Ortalamada da gördüğünüz gibi günlükte zaten mavi yukarı doğru kendini kesmiş. 50 günlük ortalamanın üstünde gözüküyor. Ve bunun da evet yani gayet bu şeyi grafiği de düzgün, temiz, yükseliş trendinde. Bunun daha da değerleneceğini düşündüğüm için benim de bunda alt yatırımım var. Projelerini inceledim, okudum. Piyasada eti, hangi marketlere var tek tek bakıyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde bakın. Solana da ileride daha da çok değerleneceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesidir. Hemen size diğer altcoin'lerden yatırım yaptığım altcoin'i söylüyorum. Arkadaşlar diğer yatırım yaptığım altcoin'im Axie Infinity. CoinMarketCap'te 244. sırada. Şu an 5 dolar civarında işlem görüyor. Piyasadaki dolaşan arzı oldukça az. 43 milyon adet var. Bir NFT projesi. Bu 5 dolarlar bu rakama göre, bu dolaşan arzına göre bedava arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden bunun çok daha rahat, çok hızlı bir şekilde 50 dolarlara kadar yükseleceğini düşündüğüm için ben buna yatırımını yaptım. Oldukça da umutlu olduğum coinlerden bir tanesi. Hemen grafiğine de baktığımız zaman gördüğünüz gibi zaten şey olmasın, yanlış olmasın. 2020'nin 11. ayında borsaya giriş yaptı. Şu an gördüğünüz gibi grafiği oldukça temiz ve yükselen grafiği var. Yükselen kanalın da üstüne attı kendini. Burada bir miktar takıldıktan sonra muhtemelen yeni bir kanal açacaktır kendini yukarıya doğru. Piyasa adetinin az olması, NFT projesi olması, uzun vadede bunun çok daha hızlı bir şekilde bir 10x, en az 10x yapacağını düşündüğüm için buna da alt bir miktar yatırım yaptım. Bundan da beklentim yüksek. Hemen Bollinger Bandına baktığım zaman Bollinger Bandının kendini aşırı alım noktalarına attığını görüyorum. Chimoku bulutu zaten bulutun oldukça üst noktalarında günlükte. Ortalamaları daha aşmamıştır çünkü yeni bir coin olduğu için. Bu yüzden ben buna bir yatırım yaptım ve uzun vade en az 2 ay 3 ay bekleyecek şekliyle yatırım yaptım arkadaşlar. Ben bu şekilde bekliyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama imkanınız, maddi durumunuz varsa buna da bir miktar yatırım yapıp kumbara gibi bir kenara bırakıp 3-5 ay sonra açacağım dediğiniz bir kumbaram var derseniz paranızı 3-5 aylığına buraya yatırın. Aradaki farkı kendiniz görün. Umarım beklentim doğru çıkar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama bu şekilde benim beklentim var arkadaşlar. Hemen son coin'im ise Swap arkadaşlar. SXP olarak yazılıyor. 139. sırada markette 3 dolar 12 centten bu Binance'in satın almış olduğu kendi BNBC gibi bir başka coin'i. Uzun vadede bunda da bu rakamlardan bir miktar daha yakacağını düşünüyorum. Sayısını azaltarak fiyatını BNB gibi yükseltecektir. BNB şu an biliyorsunuz oldukça değerlendi. SXP de onlardan bir tanesi olacağını düşündüğüm için uzun vadede gerekiyorsa yıl sonuna kadar tutacağım coinlerden bir tanesi. Hemen grafiğine de baktığım zaman arkadaşlar Evet, burada 3 dolarda kendine destek yapmış. Bunun üzerine tutunmaya çalışıyor. Bunun üzerinden sonra zaten önü oldukça açık. Gördüğünüz gibi buradan sonrası biraz daha bakalım. Evet. Buradan sonra ilk direnci zaten 4.80 4.48, peşinden de arkadaşlar 5 dolar. 5 dolardan sonrası zaten olduğu gibi açık. Benim bundaki kendi adıma söylüyorum. Kendi adıma beklentim en az en az 50 dolar yıl sonuna kadar arkadaşlar. Burada da günlük bazda büyük bir çanak oluşmuş gözüküyor. Bu büyük bir çanak. Burası kulp düşünecek olursak bu çanak derinliği kadar bir yükseliş genelde beklenir. Çizdiğim zaman da ne kadar bir beklenti olur? Arkadaşlar bu durumdan yani kabaca çiziyorum, kusura bakmayın. Aşağı yukarı 6.45'ler hızlı bir şekilde gelecektir. Ters bir hareket olmadığı sürece, çünkü potansiyeli çok yüksek coin. Arkasında Binance gibi büyük bir borsa var. Bu yüzden de bunu düşünerek ben buna yatırım yaptım. Sizler de kendi araştırmanızı yaparak lütfen yatırımlarınızı yapın. Uzun vadeli olun. Çok kısa vadeli al satlar gerçekten bazen kazandırmıyor. Yani çünkü çok hızlı hareketler olacağı için bir anda elinizdeki parayı da kaybedebilirsiniz. Ben o yüzden çok kısa vadeli alım satım yapmıyorum. Çok fırsat gördüğüm bir coin olursa onlara yatırım yapıyorum. O da çok kısa vadeli. Onlarca bütün paramın büyük bir kısmını uzun vadede tutuyorum arkadaşlar. Sizler de lütfen değerlendirmenizi yapın. Bu akşam da bu kadar arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalımı beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.
Когда он родился, было жарко, и солнце светило.